Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir O T, O I T C videosunda daha beraberiz. Evet, oyunumuz başlıyor.
Ege biz birbirimize de rakibiz, tamam mı? Ege vurma vurma ya.
<laughs>
Abi ben sana vurmayacağım, sen de bana vurma.
Tamam o zaman.
Yalvarıyorum. Birinci, nasıl birinci olacağımı izle Ege. Ege sen havadan bana mı ok atıyorsun Ege sen?
Yo.
Eğer beni öldürürsen öldürürüm seni hem de fena şekilde.
Bence sen, sen ne zannediyorsun kanka ya?
Şu anda sonunculardan biri değil. İki eldir birinci oluyorum Ege. Bu elde de olmayı planlıyorum ve bayağı da ilerledim. Beşinciyim şu anda. Ege ya bana niye dalıyorsun Ege sen ya?
Özür dilerim abi. Özür dilerim ya. Tanımadım.
Ben o zaman ben de sana dalarım aga. Ben önüme gelene dalıyorum.
Ne?
Size gelene, on tekne. Önüme, önüme gelene dalıyorum ben.
Ben de.
Ya kankam olsa bile, can dostum olsa bile. Şu anda üçüncüyüm. Birinciliğe doğru gidiyorum. on üç öldürme, diğerlerinin de on üç öldürmesi.
Abi oha, niye beni öldürüyorsun?
Birinciyim. Tanımıyorum. Tanımadım pardon. Ege. Hadi be. Ya bize mi uğraş?
Pardon, çok özür dilerim.
Ben de pardon öldürdüysem eğer.
Yok, öldürmedim.
Hı, ama beni öldürdün yine de. Ya da bana dalabilirsin Ege ya.
Abi,
Liderlik için savaş yapalım sen de yani. Abi kaçıncı oldum?
kılıcım yok.
Dördüncü oldum. Sondan ikinci.
Ben kaçıncı oldum?
Sondan ikinci.
<laughs>
<laughs> Ben bir, ikinci, şey, dördüncü oldum arkadaşlar. Bir daha oynayalım burada. Kapatma videoyu istersen.
Yok, kapatmayacağım zaten.
<coughs> Yedi oyuncu var. Bu sefer hedefim birinci olmak. Ege biz de düşman olalım, tamam.
Tamam abi. Bu O I T C serisi bence hem eğlenceli hem de tutacak gibi.
Tutar.
Ha?
Tutar abi, benim hala şu serveri çökerttiğim var aklımda. <clears throat>
Abi oha. Abi beni niye tek atışta alıyorlar?
Abi hackler çünkü. Hayır okla mı?
Hayır, kılıç.
Ha, kılıcı bilemem de okla tek atışta alınıyor. Çünkü <clears throat> tek okla ölüyor adam. Ya tek okumu da harcadım. Oh, oh. Hadi abi alacağım ben bu ile alacağım ya. Hadi üçüncüsün. Hadi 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 hadi. Hadi Mert hadi Mert. Sıralar bekliyorlar.
Beybeler boy boy.
Oh, oh. Ben on adama çıkabilecek miyim acaba? on adama çıkabilecek mi? Bir
Beybeler boy boy.
reklamlardan sonra. Aha be. Adam beni nasıl öldürdü?
Beybeler boy boy.
Abi çatıya tırmanma tavsiyem. Yüksek, yani yüksek kapalı alanlarda dur Ege tavsiye.
Beybeler boy boy.
Çünkü oha üç tane okum var.
Beybeler boy boy.
Wow, wow. Hadi. Hadi be. Son anda kaçırdı.
Beybeler boy boy. Lan. Beybeler boy boy. Beybeler. Yes be.
Ege ikinciyim. İkinci olacağım birinci olamasam bile. <clears throat> Diğer adamı tutmuyor. Tutmalıyız. yirmi öldürmede bitiyordu sanırsam. Kim yirmi öldürme olursa. Ege hadi alacağız. Alacağız.
Beybeler boy boy.
Hadi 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 hadi. Ha burada adam kaynıyor. Vur, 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 vur. Oo, oo. İki adam kaldı adamın. Aa bir adam kaldı.
Lan oha bir tek.
Bari ikinci olayım da.
Hack var hack.
Kimde? Herkes de ek var Ege resmen. Serverin yarısı ek zaten de. Oo, oo. Ege on altı öldürme. Ya Ege görüyor musun şu anda beni? <clears throat> İkinci oldum on altı öldürmeyle.
Ha? Gördüm.
Sen yine sonunda <laughs> ikinci. Hadi bir daha kapama videoyu.
Tamam oğlum beş tur oynayalım.
Ben üçüncü turumuza gireceğim şimdi. Ben önüme gelene vuruyorum şu anda burada bile.
Adın Beybeler boy boy.
Ege madem öyle diyorsun al adam al. Yardım edelim sana. Bağış yapalım.
Okti Şampiyon izleyenler Beybeler Beybe'nin ne olduğunu bilir.
Şuradan Oksi izleyenlere hemen.
Ege sana ok attım.
Öldürdün.
Ben öldürmedim ama. Sana ok attım ama ben tam sana atarken başka...
Hülo hülo.
Sen öldürdün de öldükten sonra fark ettim zaten. Oo, iki tane okum var.
Beybeler boy boy. Beybeler boy boy.
Beybeler boy boy hadi.
Vasip Şahin. Vasip Şahin.
Vasip Şahin için birinci olacağım abi. Eğer tatil yaparsa bu oyunda Vasip Şahin için her oynadığımda birinci olurum. Ege dalıyoruz birbirimize. Oo, Ege aldı. Aldı Çolpan.
Beybeler boy boy. Beybeler boy boy.
Beybeler boy boy Ege ben. Oha iki adam aldım. Seni aldım sonra başka adam daha aldım. Hop beybeler boy boy. Ben çatıdan adam alıyorum okla. Çaktırma. Beybeler boy boy. Ege üstüne atladım. <laughs> Sağlığına taşladı.
Çok iyi vurdum lan seni.
Efendim.
Beybeler boy boy beyler.
Evet. Abi ben kaçıncıyım şu anda? Ben de sonuncularda olacağım bu el. Demiştim ki A F K kaldım.
Beybeler boy boy.
Aynen beybeler boy boy iki tane okum var. Üçe döndürdüm. Üç tane ok var.
Abi vallahi beybeler boy boy.
Vallahi boy boy. on bir öldürme. Abi yine aynı adam.
Abi ya üç se...
Abi bu adamda hack var.
Aynen. Evet.
G G. Dördüncü elle gireceğiz şimdi.
Evet, son iki turumuz kaldı.
Bir buçukla beraber. Abi eğer Vasıf Şahin bugün tatil ederse oyundaki adımı Vasıf Şahin yapacağım.
<laughs> Benimki orijinal olduğu için değiştiremiyorum.
Ya da Vasıf yapayım direkt. Vasıf ya da Vasıf Şahin. İkisinden biri yapacağım.
Vasip Şahin yap.
Ya her neyse işte Vasıf Şahin yapacağım ismimi. Ya eğer okulu tatil etsin yarın. Vasıf Şahin yapmazsam adam değilim. Evet arkadan da ablam laf sokmacalar falan oluyor.
Beybeler boy boy.
Ege beybeler boy boy niye aldın? Oo, beni aldı.
Gökay benimsin.
Ege havalı. Oo, oo, birincilik. Ya.
Beybeler boy boy.
Ye ye ye. Oo. Birincilikten kaçıncılığa çıktı, düştüm ya.
Abi oha.
Beybeler boy boy.
Beybeler bay bay. Beybeler bay bay. Hadi birinciliği alacağım. Abi bu adam benim al almam lazım. Benim ettim, bu adamı alacağım abi. Bu adamı birinci yapmayacağım bu el. Ege yapmayacağım hadi. Birinciyim.
Beybeler bayağı boy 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 yani.
Aynen. Bende de durumlar öyle, on dört on dört on iki. Adam adam gitgide yükseliyor. Ben de yükseliyorum gitgide. Ege büyük kapışma içindeyim adamla ben şu anda.
Ben hala sondan ikinciyim arkadaşlar.
En azından benim birinci olmam videoya bir renk katar en azından. İkim, sen birinciysin. Ege son adamımı alıyorum. Oyunu bitiriyorum. Oyunu bitirdim.
Wow, NesMar.
Yes!
<laughs> NesMar. G G. G G V P Easy.
Evet. Ee, son elimizi oynuyoruz. Arkadaşlar birinci oldum. <laughs> Ege hala sondan ikinci.
Yani. Beybeler boy boy.
Oha. Oha. O şey hep birinci olan adam var ya, Skype var mı diye sordu. Arkadaş olacak galiba benimle.
Hayır abi, hayır de.
Cevap vermiyorum şu anda. Var dedim de cevap vermiyorum. Ege seni aldım bu arada. Ben yine birinciliği alacağım abi. Son el şerefine birinciliği alacağım. Vasıf Şahin tatil ederse hem birinci olacağım iki el boyunca.
Vasip Şahin, Vasip Şahin.
İsmimi de Vasip Şahin yapacağım. Ya da tatil yürekli adam da olabilir, fark etmez. İzleyiciler yorum atar. Hayır, eğer tatil olursa sorarız. Yapacağım, yapacaksam sorarım arkadaşlar size. Siz hangi, ne olsun diye cevap verirsiniz. Ben yine dördüncüyüm.
Beybeler boy boy.
Aynen. Beybeler çok çok boy. Çok kısa boy hem de. Beybeler kısa boy. Gel lan.
Uuu, sondan ikinci değilim.
Oo helal. <laughs>
Üç tane okum var.
Ege seni aldım. İki tane okum var.
Ege'nin katkılarıyla, katkı maddesiyle Ege'nin. Ege katkı için teşekkürler. Bağış için teşekkürler Ege.
G G V P easy abi. Bebeler boy boy ama.
Kaçıncı oldum? bir, iki, üç, dört, beş.
Sondan dördüncü oldum.
Helal. Ben de beşinci oldum. Son bir daha atalım be Ege'cim.
Atalım kankacığım.
Ya sarıyor on el falan atak galiba. Uzun sürmez.
Tam on el atalım o zaman. Her videoda on el.
Tamam. Ment'te yalnız hack var.
Abi aynen.
<laughs> Herkes böyle hack'i kapalan, hack'i kapalan, hack'i kapalan.
Abi verme.
No dedim. Ünlü YouTuber'lar gibi davranıyoruz falan. <laughs> Hani onlar da vermez ya ne olursa ne olsun. Beybeler boy boy, beybeler boy boy.
Bebeler çok boy ya. Bir, hakikaten boy boy.
Beybeler boy boy, Ege'ler boy boy. Ege'ler boy boy. Ege'ler boy boy.
Lo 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 lo.
Ege yanımda doğdun kardeşim. Kardeşim yanındayım.
Abi dövme dövme lütfen ya.
Öldürdüm. Ege. Hı. Düş-, düşmanımsın Ege. Farzımsın, tarzımsın. Beybeler boy boy. Beybeler boy boy. Ege beybeler boy boy. Birincilik alacağım ben. Hadi olacak birinci. Alacak birinciliği Vasıf Şahin. Şu anda birincilikte gidiyor Vasıf Şahin. Arkadan da ablam düzeltme yapıp duruyor Vasıf Şahin diye. Beybeler boy boy. Beybeler boy boy. Aldı birinciliği Mertcan. Mertcan birinciliği aldı. Alacak oyunu.
Abi Yasin Yusuf'ta God Mode var.
Olabilir de. Abi ben aldı. Oha ben alam ben on sekiz öldürme zannettim kendime. Diğer adam on sekiz öldürmeymiş ama ben de şimdi on sekiz öldürme alacağım. İyi izleyin. Abi hadi son adamını öldürmeden almam lazım. Abi be.
Vasili kazandı. <laughs> Evet, yedinci elimizi atıyoruz.
Oy. Çok iyiydi abi. Ben ikinci oldum. Ben bayağı başarılıyım şu anda.
Abi hack'i kapatsınlar bakalım kim kazanıyor lan.
Aynen.
Arkadaşlar shift'e basıyorum, hiç hack falan yok valla. Allah, shift'e bastım.
<laughs> Basmanın sonucunu gördüm yapışkan tuşlarla.
Ne oldu? Ay, aynen.
<laughs> Sesini duydum. Ben onu kapattım.
Ha.
Hı.
Bebeler boy boy, bebeler boy boy ya.
Abi benim için hala beybeler boy boy. Hüseyin. Boy boy. Boy boy. Haydi.
Yes be.
Bastır oğlum asıl ceza. Çek de bir yerden ayağına. Birazcık daha bastır. İki tane okum var. Hiç ölümsüzüm şu anda. Oo, oo, beni kimse yerimde tutamaz. E, aldı Ege'yi.
Abi yapma ya.
Abi bana dalmazsan sana dalmam. Haber, yani haberin olsun. Dal, istiyorsan bana dalma, ben de sana dalma. Pazarlık yapalım.
Tamam abi.
Tamam karşıyım, dalmam o zaman ayıpsın yani.
Ne yapıyorsun?
Sen miydin o?
Evet.
Farkında bile değilim. Tamam gel. Gel karşım, görüyorum. Hoppa. Arkamdan sana sıkıyordu adam, aldım adamı. Ha, hayatını kurtardım. Bir daha dalmam sana, merak etme. Ege karşım yanındayım. Arkandaki adamı alıyorum. Ege seni koruyorum ben.
Eyvallah.
Vasili destan yazdı. Ege, neredeyse sana sıkıyordum. Aa, Mertcan, Mertcan döktürüyor.
Oha abi çok.
Döktürüyor.
Abi şimdi hack olacaktı.
Şimdi hackimiz kullanacaktık var ya ikimiz de. İkimiz arasında kapışma geçerdi sadece. Başka kimse bir adam bile alamazdı resmen yani.
Benim şu özel hack var ya.
Hı hı.
O çok fena.
Onu bana da bir ara atsana ya. Ege. Ege adam alacak ya. Abi aldı ya.
Vasili aldı.
Abi bir adamla aldı biliyor musun yani? Aramızda bir adam fark vardı.
Aynen.
Sekizinci elimiz.
Aynen.
Hiç durmadan.
Sarıyor bizi ya. Beni sarıyor bu oyun.
Beni de sarıyor, eğlenceli.
Hele ikimiz oynayınca tek başıma fazla sarmıyor da. Arkadaşlarımla oynayınca bir de video çekince. Ege videoyu çekiyor değil mi?
Çekiyor tabi.
Birkaç videoyu çekmemişti ya hani.
Ama tamam, şu an çekiyor valla. Oyun başladı.
Başladı. İlk adamını aldı Mertcan. NesMar ikinci adamını alıyor. Alamadı. NesMar ikinci adamını alamadı. NesMar aldı. NesMar birinciliği bekliyor, hedefliyor. NesMar. Abi bende hiç ok olmuyor. Bende bug var Ege.
Ne var?
Bende hiç ok, ok olmuyor. Oyunu kazansam şey ölünce falan ok gelmiyor.
Ben bana da gelmiyor bazen ki.
Bana hiç gelmiyordu. Tamam şimdi iki tane oldu. Adam öldürdüm, aldım okları. Abi şu Vasiley bug'da galiba. Bug galiba.
Yo, ben Vasili'yi alıyorum valla.
Ha tamam tamam. Ya abi ya. Ege sana adam dalıyor. Ege Allah aldım Ege. A aldım. Kanını yerde bırakmadım karşım.
Sağ ol kankacığım.
Kankacım adam fark attı bana ya. Şu Vasile.
Abi Vasili hack.
Vasili fena hakemdi. Abi bana bugün ver şu hack'i de şurada bir kullanayım. Şurada bir döktüreyim kendimi ya. Şu Vasili varken hazır.
Abi oha abi ya. Son turumuz.
Abi kimse hack olmasa aslında biz birinci oluruz hep.
Abi Vasili laf ediyor mal.
Ben onu bu el alayım da bir görsün. Aldı Vasilev'i. Ege karşım arkandayım. Gel şurada adam var. <laughs> Ege.
Bey ben.
<laughs> Ok attım da adama, sen ön, önümdeydin o yüzden.
Evet arkadaşlar, son turumuzu oynuyoruz şu anda. Şu Vasilev bir sonuncularda falan olsun da. Ben anlamasam bile Vasilev'in sonuncu olmasını görmek ya da sonlarda olmasını görmek bana yetiyor. NesMar. NesMar döktürüyor. NesMar'ı kimse durduramıyor. Abi ya, adamdaki heykele bak. Vasile'yi alıyorum. Peşindeyim. Peşindeyim lan. Seni rahat bırakmayacağım Vasile'yi bu el. Aldı Vasile'yi iki kere. İki kere olmadı be. Vuramamışız.
Vasili'yi almaya çalışıyorum. Aldım be.
Vasile'yi ben üç kere aldım bu el. Ege.
Ne oldu?
Yanında, yanında adam sana dalıyordu. Yanlışlıkla sana vurdum kanka, özür dilerim. Aldı Vasile'yi. Vasile'yi dört kere aldım bu el. Ege bu sefer sana ikinci ben mi olacağım? Ege sonuncu sen olacaksın galiba bu el. Herkes döktürdü çünkü yanında.
Abi vallahi bana göre değil bunlar. <laughs> Sadece eğlenceli.
Abi hackerlar bize göre değil. Ya, ben yine durumum iyi değil de. İyiydik. Yani yine de iyi.
Abi bak şimdi Vasili hack olmadığını göstersin diye hack'i kapadı.
Kim?
Vasili.
Aynen bak.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.